Hi YouTube, Potion Craft'ın yedinci bölümüyle karşınızdayız. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Bir tane şifa ve uyku iksiri karışımı yapmıştık. Hanım ablamız beğenmemişti bunu. Yine bir güne başlayıp bırakmıştık. on beşinci günün şafağında hemen bahçemizi topluyoruz. Bahçe yine bereketli, güzel. Stok durumumuzu kontrol ediyoruz. Bayağı bir tererya almıştık. Alev çanı eksiğimiz var biraz. Diğer zerzevatlardan var zaten. Onları ihtiyaca göre rastgele kullanıyoruz. yüz şöhret puanı maksimummuş ve ona ulaştık. Biz önceki bölümde bir tane şifa iksiri heba etmiştik burada. Ve müşterilerimizle başlıyoruz diyecektim ki biz müşteriymişiz. Taşlar getirdim, alacaksın mı? Dağın altında bir sürü yaratıklar var diyor. Cevher arıyoruz, maden arıyoruz. Hmm, bazen yaratık yuvaları kazıyorlarmış. Solucanlar, böcekler, savaşmak lazım diyor. Göster bakalım. Şimdi yedi bin sekiz bin para lazımdı simya makinesinin ikinci parçaları için. Onu biriktiriyorduk. Fakat şu toprak piritinden almak lazım. kırk sekizmiş. İki tane mi alsak, bir tane mi alsak? Bir tane alalım ya. Bir tane alalım. kırk sekiz yerine tabii ki pazarlığımızı yapacağız. Kaça düşecek acaba? Aha, zarar bastık. Gene zarar bastık. Yeter. yirmi dokuzdan aşağı düşmüyor zaten. Pazarlık simgeleri gidiyordu artık. Geri diyaloğu bitir. Evet asker ağa. Ateş topları atabilen bir büyücü, büyücüye karşı savaşmaya hazırlanıyorum demiş. Kalkanımı bir şekilde güçlendirmem gerekiyor ki en talihsiz anda erimesin. Şimdi bunun kalkanını nasıl güçlendirebiliriz biz? Acaba şey mi lazım buna? Kalkanla dökmesi için ee, şu neydi bunun adı? Deri cilt. Deri cilt. Cilt deri. Deri cilt herhalde. Bu mu lazım? Deneyelim şansımızı. Yani şuraya getirip buradan aşağı doğru inebiliriz aslında.
Alev çanı dışında bir şey kullanabilir miyiz? Şu, şunu deneyelim. Bir tane bir tane. Bu da gayet güzelmiş aslında. Aynen. Lav kökü atalım bir tane. Şöyle ez ez ez. Burada bırak. Full kapasite götürmeye gerek yok. Gayet güzel. Planladığımız gibi kuru kafalara değmeden inebiliyoruz. Aynen John Wayne'in birader. Hadi bakalım şöyle. Hı. Deneyelim. Eğer bunu beğenmezse de elimizde bir tane olmuş olur. Şimdi suya çekmek için bunu da bir önceki bölümlerde kendim de izlerken deneyim, deneyimledim. Şu çizgi üzerinde tuttuğunuz zaman o çizgi üzerinde çekeceğini belli etmiş oluyor. Böylece nereye ayarlarsak üç seviye olur. Bunu ayarlamış oluyoruz. Bilmiş oluyoruz daha doğrusu. Şimdi bakalım bunu beğenecek mi? Önemli olan o. Evet, istediği buymuş. Pazarlığımızı yapıyoruz. yüz elli yedi altına. Aynen, yüz elli yedi altın. Sattım gitti. Şimdi ne istiyormuş? Merhaba simyacı. Merhaba cadı. Büyü güçlerini yenileyen bir iksirim var mı demiş. Yetenekçi bir falcıymış bu. Hmm. Tamam. Mana iksiri. Mana iksirimiz vardı. Şöyle pazarlık karşılığında fiyatı artırarak. Aha. Boş tıkladım iyi mi? Gene boş tıkladım. Gene. Ne oluyor lan?
Bir tanesi gitti bak. Barda hızlandı ha. Daha hızlı gidip gelmeye başladı. Sattım gitti. Ee, bölgede tüm balıkçıların bildiği bir deli balık var. Evet, bunu daha önce görmüştük. Onu tutabilecek bir olta yok. Balığın yavaşlatmasını sağlayacak bir iksir ile gemimi kaplamak istiyorum. Lütfen bana yardımcı ol. Uyku iksiri vereceğiz buna. Uyku iksiri vereceğiz buna. Uyku iksirimiz yok. O yüzden üretmemiz lazım. Tarifi var mıydı uyku iksirinin? Galiba vardı yanlış hatırlamıyorsam. Nerede? Uyku iksiri yok mu ya? He, biz uyku iksiri koymamışız tariflere. O zaman mecbur kendimiz üreteceğiz. Şimdi iki tane bizim e, patlayıcı iksir tarifimiz var. üç alev çanı, üç rüzgar çiçeği. Burada sülfür mantarı pek gelmiyor. Artık sülfür mantar tarifini silebiliriz aslında. Sülfür mantar tarifini silebiliriz. Onun yerine uyku koyalım. Şu şekilde yapıp aynen su çiçeğiyle gidebiliriz. Tam denk getireceğiz herhalde. Diyecektim ki ucundan kalıyor. Bir tane daha mı kullansak? Şimdi o da tam denk gelmiyor arkadaş. iki veya üçe. Şöyle bakalım. İçinden geçen tam bir şey var mı? Şu belki. Aynen bu belki. Gerek yok aslında buna. Hı. Bu şekilde en azından harcadığımız malzemeye değsin yani iki seviye olsun ki. Şöyle bak yine çizgide ayarlayarak bunu üç seviye yapabiliriz.
Aslında içinden açtı.
Şöyle ince dokunuşlar. Hadi. Heh. Tamam. Güçlü uyku iksiri. Bundan artık balığı felç bile edersin yani. Bakalım şöyle. İnşallah doğrudur diyecektim. Tamam. Neden hiç normal balık tutmuyorsun? Evet, bir önceki de acayipti. Çünkü sıkıcı. Yalnızca oturup oyalanıyor. Oltana bakarak sinek kovuyorsun. Olağanüstü balıkları yakalamayı seviyormuş. Tuhaf balıkların ederi de daha fazla doğal olarak. Pazarlık diyoruz. Madem ederi daha fazla, o zaman bana ödeyeceğin para da daha fazla. Yani gerçi öyle demesen de zaten ben pazarlık yapacaktım ama en azından bahanem oldu. Ay. Tamam. yüz beş karşılığında sattık gitti. Mantarcı dayı geldi. Anı defteri yazıyordu bu dayı. Önceki bölümlerden hatırlayacağımız üzere. Hani mantar toplamıyorken ne yaptın, ne yapıyorsun demiştik. O da ormanda bir kulübede oturuyormuş, seyrediyormuş ormanı. Anı defterine yazıyormuş falan fişman. Şahane. Kuzey saatlerim hakkında bölümü daha şimdi bitirdim. Kazara bir buz yarığına düştüm ve oradan kurtulmam üç günümü aldı. Vay vay vay. Kar mantarlarıyla hayatta kaldım. Tatlarının harika olduğu söylenemez ancak oldukça besleyicilerdir diyor. Göster bakalım dayı malları. Orman perisi eğeri. Şöyle şuraya geçelim. Var beş tane, ondan almam. Çok da kullandığım bir şey değil zaten. Vallahi maalesef kusura bakma. Başka da indirimli ürünün yokmuş. Çok garipmiş aslında ama mezar trüf mantarı. Küf mantarı, sülfür mantarı alabiliriz bir tane. Tarif. Aa, tarifi kaydetmedik. Dur. Bir tane bundan al o zaman. Tarifi kaydetmedik, iyi mi? Güçlü uyku iksirinin tarifini kaydetmem lazımdı. Aynen. Diyaloğu bitir. Son iksirin tarifini yer yok. Kaydedebiliyoruz. Şunu sileceğiz. Şunu aynen. İki defa nasıl üretebiliyoruz? Ha, diğer tariften dolayı üretebildiğimizi de burada sayıyor mu? Yo, varmış sülfür mantarımız. Hazırla o zaman. Bir şey kaybetmeyiz. İksiri hazırlar, öyle sileriz. Yani mantıklı değil mi? İksiri ha şuradan siliyorduk tarifini. Sildim gitti. Bunu kaydet aga. Güçlü uyku iksiri lazım çünkü. Şuradan şimdi simya pratiği. Aslında daha fazla tecrübe kazanıp daha hızlı bunları verebiliriz. Yani böyle düşünmek de lazım.
Bir tane verelim ya. Bedel bir zaten çoğu. Verelim gitsin. Daha hızlı level atlar, daha hızlı doldururuz. Mantıklı. Hmm, şimdi canavarlara yüz yüze kafa tutan değil, onları öldürüp hayatta kalanım. Zehirli ok ile vurup beklemek ona yaklaşmaktan daha kolaydır diyor. Hmm, zehir istiyor. Zehrimiz yok. Bir tane üreteceğiz. Zayıfından şöyle bir tane üretelim. Şundan hemen. Tamam. on sekiz yerine yirmi dört veriyor. Evet ama para paradır yani. Hatta yirmi beş olmuş. Pazarlık, e, yeteneğimiz sayesinde level verdik ya. Duyuları karmaşıklaştıran ve zihni bulandıran bir iksire ihtiya-, ihtiyacım var demiş. Bu dayı hep böyle birilerine suikast yapmak için şey yapıyor. Buna vermeyeceğim ben. Aynen öyle. Bir düşman kılıcı aniden belime girerse bana mutlaka yardımcı olacak bir şifa iksirine ihtiyacım var. Nöbette başa gelebilecek en kötü şey de değil. Vereyim. Şifa ve uyku. <laughs> Hem iyileştirip hem uyutayım mı? Ya şifa iksiri güçlü bile olsa parası düşük nedense. Kimi iksirler büyük, hani üçüncü seviye olduğu zaman yüz küsür oluyor. Bu elli iki. Ehe. Geldi gene tipi değişik. Geceleri kanatlarını çırpan dehşetim. Vay vay vay, çok korktum. Daima hedefini bulan ölümcül kılıcım. Ben kaderin görünmez eliyim. Aslında dürüst olmak gerekirse o kadar da görünmez değilim. Bana bu konuda yardım etme şansın var mı? Görünmezlik iksiri istiyor direkt. Yani görünmezlik iksirini daha keşfetmedik aga. Yani sana nasıl yardımcı olacağım bilmiyorum. Görüşün ardında mıdır acaba? Hani büyülü şeyler biraz burada. Yukarıdan gitsem desem şurada bir topluluk var. Şu aradan mı geçmem gerekiyor? Şuradan mı geçmem gerekiyor? Pek emin değilim. Şu halkanın içinde de bir şey vardır eminim. İkisinden birine gitmek lazım. Şu halkanın içinden geçebileceğim, bu yana doğru geçiyor. Şu demin aldığım taş aşağı doğru geçiyor. Hmm.
Ne tarafa gitsem bilemedim. Yani şuradan şöyle geçebilirim belki. Belki yani. Şunu bir atıp bir hadi bakalım vira bismillah dedik. Ondan sonra amacığıma su çiçeği. Şöyle garip gürüp giden işte şeyleri kullansak daha iyi olur. Bunu kullanırız bir tur. Aynen. Şuradan bir tane su çiçeği at. Sonrasında bunu kullan. Yukarıdan gideceğim herhalde ya. Yukarı biraz açılsın hem. Çatır çatır çatır. Bu da nasıl eziliyor ya. Şöyle bir ilerleyelim. Güzel. Şimdi bir tur daha yukarı çıkalım şöyle. Bir tur daha çıkabiliyoruz. Güzel. Orada zıplama iksiri değil mi bu? Aynen, sıçrama iksiri. Pardon. Şöyle kullanabilirim. Bir böyle görelim. Sonuna ulaştırmaya gerek yok. Hmm. Ya şunları hızlı harcamak istemiyorum. Ama ideal de geliyor kullanması. Bu öldürür bizi. Mındar eder iksiri. Bu da mındar eder. Bu da mındar eder. Yok, bunlar hep mındar eder ya. Kullanamıyoruz bile. Yani hemen bir tane daha atıp beklemeden geçirmek lazım. Aynen. Güzel oldu. Burada bir şey var. Bu da gayet uyuyor.
üç olur musun? Yani altta çok boşluk var ama olmayacak. Zorlamaya da gerek yok. Halüsinasyon. Hmm. Evet, bu işaret de halüsinasyon etkisiymiş. Simya makinesinde bunun ne olduğunu bile bilmiyoruz demiştik. Onu da öğrenmiş olduk. Halüsinasyonmuş. Şimdi halüsinasyona şunu koyabiliriz. Hani kafasında yıldızlar uçuşuyor misali. Aklı bir karış havada da diyebiliriz. Bu iyidir. Tamam. Halüsinasyon. Ama bize görünmezlik lazım. Görünmezlik lazım. Şöyle aşağıdan şuraya mı gitsek? Yani su çiçeğimiz kalmadı onun için yeteri miktarda. Yeni bir iksir keşfettik ama işimizi görmedi. Şuradan gitmemiz lazım yüksek ihtimalle. Yeteri kaynağım yok. Ama deneyeceğim şansımı. Şansımı deneyeceğim. Biraz malzememiz tükeniversin, bir şey olmaz. Mesela şunu kullanırız. Aynen. Bunu kullanırız. Sakin ol Tokmak Bey. Şunu kullan mesela. Buz meyvesi. Şart şart şart. Başka başka. Şimdi şuradan gideceğiz biz. Ona göre ayarlamamız lazım kendimizi. Bunu kullanmam yok. O kadar da değil. Bu olur. Bir daha olmaz. Bu da olur. Tamam. Güzel olur hatta. Bir gidelim oraya bakalım. Bir açalım orayı. Hmm. Evet. Bir iksir daha gördük orada.
Tam denk gelen bir şey varsa şunun ardına şunu koyarız. Güzel. Aynen. Şöyle çeker çeker üç level yapana kadar uğraşırız. Tam olacak galiba. Haydi. Hoppa. Tamamdır. Güçlü verimli hasat iksiri. Bu da şu elmasını hızlı büyümesini isteyen ablaya lazımdı. Doğru. Eski bölümlerden hatırlarsanız. Ama yine istediğimiz şeye ulaşamadık. Yeni bir iksir keşfetmiş olsak da. Bu da bizim işimize şimdilik yaramayacak. Şimdilik yaramayacak. Güçlü verimli hasat iksiri. Şöyle yapalım. Bu olsun aynen. Şu da olabilir. Yok, bu da hoş durdu. Aynen. Bunu kaydetmemize gerek yok. Zaten bu kadar malzemeyi toplayamayız. Yani sürekli elimizde olan bir şey değil. Maalesef canım benim. Zaten kötü şöhret verecekmişsin. Böylece bugünü de bitirmiş olduk. Evet. yirmi dört dakika olmuş. Günle beraber videoyu da sonlandıralım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni, yorum ve aboneliklerinize destek vermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.